Bant kesiyoruz.
Önce yapıştıralım.
Tamam. Ben genelde ilk keserdim de.
Ne yazdın sen buraya?
Çarpımtablosu.
Bir dakika.
Kesme yap. Benim bilerek yapmış.
Bir dakika Nisa. Kesmeyecektik. Hepsini yapıştıracaktık. Ondan sonra kesecektik. Neyse artık.
Neyse arkadaşlar, haberim yoktu.
Sorun değil. Ayracımızı sağlamlaştırdık. Bant biraz sarı aslında ve tam şeffaf olsa daha güzel olur.
Leke gelmiş gibi oldu tek.
Şu keplerini biraz alabiliriz. Daha küçük de yazabilirmişiz. Evet.
Anne.
Şimdi hem matematik hem Türkçe dersi içinde kullanabilecek şekilde oldu değil mi Nisa?
Anne. Ama burası açılıyor.
Orayı da yapıştırırız.
Bir şey koyulacak gibi açılıyor.
Fark etmez, açılması önemli değil de kapatabiliriz istersen.
Tamam.
Kapatalım mı kalsın?
Kapatalım. Arkadaşlar ben de böyle bir ayraç yapıyordum ama ben matematik dersi için kullanamayacağımız böyle.
Bu sene artık çarpı tablosu ezberliyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar, ikinci sınıfız ve onlara kadar ezberledik.
Aferin size. Tut şunu.
Beşte de ezberledik. Öğretmenim onlara da geçelim mi dedi. Biz de geçtik.
Demek ki siz çok akıllı öğrencilersiniz. Evet, hazır. Güle güle kullan. Bol bol oku. Bol bol tekrarla.
Ve çalış.
7 kere 5.
7 kere 5, 35.
Sen söyle ama.
7 kere 5 35.
6 kere 7.
6 kere 7 42.
Evet. 8 kere 8.
8 kere 8 64.
Aferin sana.
Başka da 9'lardan da sor.
Evet, biz çalışmaya devam edelim.
9'lardan da sor.
9 kere 3.
9 kere 3 21.
Bol okumalı günler. Kitap insanlar ne diyordun sen?
Kitap içimizi ışıtır.
Efendim?
Kitap içimizi ışıtır.
Videomu beğenip abone ol yazısına tıklayıp zil simgesindeki tümünü işaretlerseniz sevinirim.